Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem. Tarihi Spotify Camp Nou'nun Barcelona'yı yeniden bağrına bastığı bu önemli karşılaşmada bu manzara gerçekten görülmeye değer.
Ne bakın? Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın?
Tribün kapasitesi yaklaşık 100 bin.
A few moments later.
Sahada hep büyük hayranlıkla izlediğim bir isim var Gökhan. Carles Puyol. Futbol sadece teknik ve beceri oyunu değil, yürek de gerekiyor. Puyol kadar büyük bir yüreğe rastlamak da kolay değil.
Evet, tam anlamıyla bir lider. Salah, gayet güzel bir orta. Kafa!
Bu ne oğlum amına?
Top ağlarda!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık.
Net ve etkili. O sadece topa yol gösterdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Barcelona bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken.
Senin kafanı sikeyim.
Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Mbappe! Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Dembele aradan gönderiyor. Offside yok. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Cavani. Sağ oynuyor. Karşı atak başladı. Vites yükseltiyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Çeyrek saati geride bıraktık.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Kylian Mbappe pası kovalıyor.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Ve pasa müdahale geldi. Defansın arkasına. Şimdi içeri kaçabilecek mi? İlerliyor. Bitirebilir mi? Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ousmane Dembele de şimdi top. Ve topu kaptırdı.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Alexander Arnold da müthiş bir kafa. Top ağlarda. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlı.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Cavani kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Pas isabetsiz. Top Kylian Mbappe'de. Lionel Messi iyi okudu. Etkili bir hamle. Ousmane Dembele'de şimdi top. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Lamine Yamal. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kaleye! Kendine güveni tam.
Savunmayı yarayacak koşucu denin
Alexander Arnold. Şimdi Lamine Yamal. Adeta şov yapıyor. Lamine Yamal resmen havada durdu. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Ödegaard kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Joshua Kimmich. Net ve isabetli paslar. Muhammed Salah da şimdi top. Yakınında rakip yok. Topu yolladı. Kylian Mbappe. Lionel Messi de top. Eren Elmalı ön sezilerini devreye sokuyor. Van Dijk. Daha iyi paslar gördük. Messi harika bir pas. Geçmeyi başardı. Lamine Yamal. Sağ kanada oynadı.
İlerlemenin yolunu buldu. Muhammed Salah! Gol! Beşiktaşıyorlar. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Kaliteli bitirdi. Kontrolü hiç kaybetmedi. Müthiş bir golle performansını taçlandırıyor.
Evet, beklenen gol sonunda geldi. Lionel Messi topu aldı. Çok iyi bir pas ve şut! Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pas.
Ortaya koydukları tempolu oyun.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Kaleci topu yumruğuyla uzaklaştırdı. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Geleni yaptı. Müthiş bir ilk yarı izledik. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Skor tabelasında bir üstünlük olsa da maç içerisinde iki takımın da eşit bir mücadele sunduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki gol tabii gelirse maçın kaderini belirleyen gol olabilir.
Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı.
Barcelona henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Güzel fırsat, ne yapacak? Rice.
<laughs> Yeah, boy.
İlginç bir top geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Taç kullanacaklar. Alexander Arnold güzel mücadele etti. Sağa doğru Salah. Müthiş bir çalım. Güzel bir fiziksel mücadele. Robertson alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Şut şansı. Lamine Yamal. Çok güzel bir gol. Bir
Unutulmayacak bir maça şahitlik ediyor olabiliriz. Neler olacağını tahmin etmeye çalışmayacağım ama müthiş bir azim ve birlik izliyoruz.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Cavani! Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler.
La asistencia a este partido asciende a 98.004 espectadores.
Beşiktaş için kontratak fırsatı. İlerleyecek bir yol buldu. Bitirebilir. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahale.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Puyol uzaklaştırmayı deniyor. Jimmy! Olmadı. İstediği vuruşu yapamadı.
Hızlı düşünüp hızlı kontrol etti. Kendine alan yaratmış oldu.
Pas yerini bulamadı. Birilerini arıyor. Kylian Mbappe. Can sıkıcı bir durum. Lionel Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Kaleyi deneyecek. Ve topu ağlarla buluşturamıyor. Robertson. Lionel Messi şimdi. Palmer. Ousmane Dembele de şimdi top. Kylian Mbappe aldı topu. Nefis bir müdahale. Ödegaard. Ara pas geldi. Etrafında kimse yok. Kurtulmayı başardı. Güzel müdahale. Çok temiz yakaladı. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Hedefini bulamadı. Messi. Top Muhammed Salah'ta. Alexander Arnold'dan orta. Cavani. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Tehlike şimdilik geçti.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Lionel Messi.
Topu aldı.
Messi. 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 Messi, bu adam neyin nesi?
Senin o daşşakların iyi. Sen tek başına bir ordusun.
Olan mükafatlarını alıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı. Barcelona öne geçiyor.
Bu ekibi yabana atmamak lazım. Mücadeleye dönüşlerini izlemek keyifliydi. Tutunmayı başarabilecekler mi bakalım?
Lionel Messi. Kontratak fırsatı. İlerlemeye devam ediyor. Büyük fırsat. Gol mü geliyor? Top Lionel Messi'de.
Şimdi Muhammed Salah. Çok güzel oynadı. Geçmeyi başardı. Güzel bir boşluk yakaladı. Ousmane de müthiş fırsat.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım.
Top ağlarda. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu
Cavani. Gol! Gol! Top ağlarda. Ve kıyamet kopuyor. Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
Oh, bayılıyoruz böyle gollere. Konsantrasyon, kararlılık, kontrol ve salt kalite.
Barcelona maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maç henüz bitmedi ama çok kısa bir süre boyunca hatasız oynarlarsa işi bitirecekler.
En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Deniyor. Top boşa çıkıyor. İyi oynadı. Geri yolladı. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Lionel Messi. Ve bitirdi. Barcelona hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı.